İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı nazım biçimlerine baktığımız zaman karşımıza ilk başta koşuk geliyor. Koşuk genellikle yiğitlik, aşk ve doğa sevgisini işleyen, hecenin değişik kalıplarıyla ve dörtlükler halinde söylenen şiirlere biz koşuk adını veriyoruz. Halk edebiyatındaki karşılığına koşma, divan edebiyatındaki karşılığına ise gazel adını veriyoruz. Örneklerimize baktığımız zaman türlü çiçek yarıldı, barçın yadım kerildi, uçmak yeri körüldü, tumluk yana kelgüsüz. Rengarenk çiçekler açıldı, ipek yaygılar serildi, cennet yeri görüldü, soğuklar artık gelmez derken doğayla ilgili bir şiir olduğunu ve Divan Lügat-ı Türk'te geçtiğini görüyoruz. Sagu dediğimizde ölen önemli bir kişinin gençliğini, yiğitliğini, iyiliklerini ve geride kalanların acılarını dile getiren şiire biz sagu adını veriyoruz. Sagular yu töreni denilen yas merasimlerinde söylenir. Ağıt ve mersiye türlerinin ilk örnekleri sayılır. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Felek öcün aldı mı? Şimdi yürek yırtılır derken yine Divan Lügat-ı Türk'te geçtiğini görüyoruz. Sav dediğimizde kısa ve özlü sözlerdir savlar. Türk Edebiyatı'nın ilk atasözleri olarak karşımıza gelir. Destanlar ise tarihin bilinmeyen dönemlerinde ulusların başından geçen savaş, zafer, yenilgi, göç, kıtlık ve buna benzer olayların anlatan manzum yapıtlara biz destan adını veriyoruz. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle yazılırlar. Doğal destanlar dediğimiz zaman İlyada ve Odysseia, Homeros'un kaleme aldığı Yunan edebiyatına ait bir destandır. Şehname dediğimizde Firdevsi'nin kaleme aldığı İran edebiyatına ait bir destandır. Kalavela dediğimizde Lönnrot'un kaleme aldığı Finlilere ait bir destandır. Aeneis dediğimizde Vergilius'un kaleme aldığı Latin edebiyatına ait bir destandır. Chanson de Roland dediğimizde Fransız edebiyatına aittir. Nibelungen destanı Alman edebiyatına aittir. Ramayana destanı Hint edebiyatına aittir. Igor destanı Rus edebiyatına aittir. Shinto destanı Japon edebiyatına aittir ve Gılgamış destanı ise Sümerlere ait bir destandır.
Doğal Türk destanlarına baktığımız zaman Hunların Oğuz Kağan destanı var. Saka Türklerinin Alper Tunga destanı ve Şu destanı var. Göktürklerin Bozkur destanı ve Ergenekon destanı var. Uygurların Türeyiş ve Göç destanları mevcut. Yapma destanlar dediğimizde Kaybolmuş Cennet, Milton'un kaleme aldığı İngilizlere ait bir destandır. Çılgın Orlando, Ariosto'nun kaleme aldığı İtalyan edebiyatına ait bir destandır. Kurtarılmış Kudüs dediğimizde Tasso'nun kaleme aldığı İtalyan edebiyatına ait bir yapma destandır. Türk edebiyatındaki yapma destanlar dediğimizde Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliyesi, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı, Ceyhun Atuf Kansu'nun Sakarya Meydan Savaşı, Kul Mustafa'nın ise Genç Osman Destanı'nı görüyoruz.